Buyurun lütfen.
Başkanım hoş geldin.
Maşallah. İyi.
Tamam.
Sergimizde 100'ü kış okuluna, 20'si kişisel resim sergisine ait toplam 120 eser bulunmaktadır. Sanat özgürlüktür, yaratıcılıktır, kendini keşfetmektir. Biz de derslerimizde bu değerleri öğrencilerimize aşılamaya çalıştık. Her fırça darbesinde bir heyecan, her renkte bir umut gizliydi. Ve bugün bu eserleri sizlerle paylaşıyor olabilmek bizler için büyük mutluluk.
Bugün hakikaten burada çocuklarımızın gerçekten sanatsal anlamda ortaya koydukları tabloları, eserleri görmek ve aynı zamanda onların duygularını onlarla birlikte yaşamanın mutluluğunu, keyfini hep birlikte yaşıyoruz. Ve özel bir mekanda bunun icra edilmiş olması da ayrı bir güzellik. Burası yerel kültürel miraslarımızın geçmişten bugüne izlerinin taşındığı bir ortam. Onun için geçmişteki kültürel miraslarımızın izlerinin bugüne taşınması ve bugün de yapılanların inşallah yarına taşınması noktasında burası hizmet verecek bir alan ve çocuklarımızın da bu duygularının eserlere döküldüğü, tablolara döküldüğü serginin de burada yapılmasından dolayı ayrıca bir buranın sıcaklığı ve gerçekten de güzel bir atmosferin oluştuğuna şahitlik ediyoruz. Tabii bu müzemiz daha önceden kültürel miras anlamında, yerel kültürel miras anlamında belki hizmet veriyordu ama tescilli bir yapı değildi. Bugün 2025 yılı itibariyle mevcut buradaki müzemiz özel müze statüsüyle Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından tescillenmiş durumda. Bunun şöyle bir faydası var arkadaşlar. Aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sitesinde yer aldığı için burası seyahat edenlerin siteye girdiklerinde ziyaret edilebilir yerler noktasında siteyi gezdiklerinde direkt önlerine çıkan ve aynı zamanda da bölgenin yerel kültürel miraslarının da ziyaret amaçlı gelenlerin tanımasına, görmesine katkı sunan bir müze olarak hem şehrin turizmine hem de geçmişinin bugüne yansıtılmasına ciddi anlamda katkı sunmakta. Şükürler olsun burada özel statü ile özel müze statüsünü kazandırarak ilçemize hem turizm amaçlı hem de aynı zamanda geçmişin bugüne taşınması, o izlerin devam ettirilmesi noktasında güzel bir hizmet vermeye devam edecektir diyorum.
Müzeler, sanatsal güzellikler müzelerde saklanır. Uygarlıklar tarihi sayfa sayfa koklanır. Ayasofya Topkapı bir hazine, bir servet. Dolmabahçe Sarayı dolaşılmalı elbet.
Sen çok ciddisin ya. Her taraf bembeyaz olunca böyle.
Söyle bakayım, kim bunlar? Kim çizdi?
Oo. Sen mi çalıştın bu kadar? Evet, merhabalar efendim. Orada senden bir telif hakkı ya da ne bileyim orada bu resim Ünye'nin resmi olduğu için bir miktar bedel talep etsek nasıl? <laughs> Bilmiyorum.
Sanatçıya destek olmak lazım kesinlikle.
Sanatçıya destek oluyoruz zaman hadi.
Evet.